Evet arkadaşlar, arabamızı satıyoruz. Servisimi satıyorum. Evet, yanlış duymadınız. Servisimi satıyorum. Honda alacağım arkadaşlar şöyle. Böyle 200 bine mi versem, 180 bine mi versem? Şu an onu kadar vereyim. 200 bine verirsem Lamborghini değerlerinde arabalar alabiliriz bence. Öyle düşünüyorum. O yüzden 200 diye soracağım bir. Sonra belki 180'le dönüştürürüm. Nasılsınız yazam ki bazıları bir cevap versin. Heh, bir yazmış. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bunun tofaşı var ya. Arabamı satmak diyorum. 2 110 0 0 0. Oğlum kabul etmez be. Bunun çok parası yoktur. Evet arkadaşlar, araba satılmadı. Kabul etmedi tabii ki. Kapıları kilitleyip gireceğim arkadaşlar. Çünkü burayı bilenler bilir. Şöyle geleceğim. 200 diye yazacağım. 200'den 0 0. Arkadaşlar bu nasıl söz şöyle kapatalım. Bu arkadaşlar Sefa Akın'dır. Yayın yaptı gerçi, doğruya geçti onun yayını. 200 bin diyelim, bakalım alıyorlar mı? Oğlum araba kilitli kilitli, ben sizin gibi keriz değilim. Kilitli. Ne oldu? Bu aradan. Öyleyse herkes şu an benim arabama bakıyor. Bu ne? Lan arabamı mı aldınız? Ne yaptınız? Bu film benim bu film. Ne diyor? Oha, bana yarış talep ediyor. Servis. Oğlum ne? Kim? Arkadaşlar hiç kimse yapmıyor ya. Şöyle yapsalar. Açıldı oranın kapısı değil mi? Şimdi ben açılmasını istiyorum. Hemen bir dakika, aç.
Açtık, satışa koymadık. Ya niye satışa koymuyor? Koy satışa koy. Bilmiyorum ya şuraya önce. Kanka satın alsanıza. Arkadaşlar yani ben nasıl bir hale düştüm. Arabaları hep 30 bine falan sattım. Aynı o 30 bine satan gibi. Sonra bir an geldim. Ne oldu lan? Ne oğlum? Arkadaşlar bir an korktum valla. Servis gitti diye. Oğlum servis gitti sandım ya. Lan. Oğlum servis gitti. Geri geldi. Bütün arabalar arada gidiyor. Geliyor arkadaşlar. Konuşalım. Hadi yazıyorum. Bu arada Arkadaşlar biz de ne yapıyoruz? Bir giriyoruz bir çıkıyoruz ya. Bir fiyatı koyamadım gitti. He. Baksanıza arkadaşlar biz aynı onlar gibi hep 18 bine falan satıyorduk. Nelerden nerelere gelmişiz. Ne oldu, binemiyor mu? Aşağı alan alsın, bence güzel bir servis. Baksanıza arkadaşlar biz hani şunların halinden nerelere abi. Biz arkadaşlar şunların halinden nerelere geldik. Baksanıza arkadaşlar şuna ya. 6000. Bana göre bu bir ezik parası değil mi arkadaşlar? Bu bana ezik parası gibi geliyor. Ben eskiden hep arabaları 6000'e falan satarken şu an 200 bine satıyorum. Düşünsenize. Hadi bakalım başkaları hiç. Ya abi hep bu yazıyor ya. Bunu da kabul etmedi. Değil mi arkadaşlar? Başkaları yazsa çok iyi olur. 10 milyon araba mı satılır ya? Kimi kandırıyorsun oğlum? Ama BMW diyor 10 milyon araba satıyor. Yürü git. Kanka.
İndirim yapacağım. Alın lütfen, alan olursa yazsın, indirim yapacağım. Tamam. Şöyle attık. Adam taksi yapmış oğlum. Bak şuna bak ya. 50 milyon araba satıyor oğlum. Yok arkadaşlar, bunlar almaz. Ünlem diyor ki şununla benim araba. Of bak bu tırla alır. Alır bu adam. Nereye gidiyor? Aa. Aa arkadaşlar burada da bir yer var. Oo bak biz buraya girelim bak. Aa, kesin bu tırla bizimkini alır. Ay ben diyorum bu niye 50 milyon satıyor? 50 bine satıyormuş. Arattım patiye akası. Bu benim pati. Arkadaşlar orada neler var be? Kilogramı falan ölçüyor.
Ondan yeni aldım.
Evet,
Kapandı. Babacığım.
evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz da onun motoru çalıştı. Aha DFR tamam. Başkası yazdı.
Hayır.
Senin için 190 0 0 0.
Was you? What's up?
Hadi lan.
Aa! Senin videon.
Ya arkadaşlar, oğlum kabul edin ya. Bir de bak o zaman arabayı alıyorlar. Almazlar ki. Ben arkadaşlar arabamı alacağını sanmıyorum. Çünkü bunlar farkındaysanız hep ucuza satıyorlar. Çok iyi arabaları yok. 1995 kilogram. Ne? LRT diyor. LRT ne? 7000 lira hediye. 245 lira harcıyoruz, 7000 lira buluyoruz. Bu nasıl bir şey? Kanka bak çekil. Çekilin, sizin burada ne işiniz var? Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan biz çarptık. Ama arkadaşlar bizim servis çok sağlam yani. Önceki videoda görenler gördü. Servise daha gidiyorduk Elisa'yla. Öyle <coughs> çarpıyoruz çarpıyoruz bitmiyor. İki kere tamir ettim bence. Bu LRT ne acaba? Bunu merak ettim. LRT yazıyor. Dön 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 dön. İşte arkadaşlar burası böyle tehlikeli bir yer. Herhangi gittiniz mi arkadan birisi tosluyor. Güzel çekildik herhalde. Bakın arkadaşlar biz eskiden aynı bunlardık. 10.000. Bu kadar. Ama şu an işte hiç kimse bir şey yazmıyor ki ya. Şuna da yazdım. 373. Nasılsın?
Yani 71 yazalım arkadaşlar. 671. 71 yazalım ki yanlış yazdık çünkü. Aa, alın lütfen yazmış. 397. Bu farklı. Farklı. Araba satma. Bu çocuk adam direkt yolluyor. Direkt. Araba takasını tabii kabul eder. Lan onu fiyattan kim çekiyor bunu ya? Bak o tırlı olan arkadaşlar gelse alır. Bu tır çok pis pahalı. Ben bunu 143 bine aldım. Ve benim 153 binim vardı. Esin anak nasıl bir su, nasıl bir su. Ya binme şuna, binme, servis fiyat gidiyor diyorum ya. Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi. Bye.